Adam Erdem'le güzel bir kampanya ile geleceğiz. Erdem abi bugün güzel bir tanıtım yapacak bizler için ama şöyle gelen mesajlara yine bir göz atayım. Erdem abi hazırlanana kadar. Eyvallah eyvallah.
Gelsin diyorum.
Hazır mıyız Erdem abi? Evet, şimdi Doğru Adam Erdem'le birlikteyiz sevgili dostlar.
Kampanyamız.
Şimdi bir e, tanıtım yapacağız Erdem abiyle birlikte, bakalım. Ne yapacağız sizde? Biraz.
Evet, siz anons ettiniz, söylediniz.
Tabii.
Doğru Adam Erdem geldi ve bugün bu ekranda, yani İlke T V ekranında bu güzel türkülerin söylendiği, değil mi? Yer, yüreğimize hieroglif gibi türkülerin kazandığı bu güzel programda, bağlamanın yani kopuzun sesine doyamadığımız bu programda şimdi bel fıtığı problemi, bel ağrısı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma sorunu, sıkıntısı olanlar varsa onları sağlıklarına kavuşturmak için Doğru Adam Erdem şu anda burada canlı yayında sizlerle buluştu. Öncelikle nasılsınız? Ben bir giriş yapalım.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Seni görmek çok güzel ama çok güzel bir e, konuya değinmişsin, kampanyaya değinmişsin. Özellikle günümüzün <laughs> günümüzün ciddi hastalıklarından bir tanesi bel fıtığı, boyun fıtığı.
Siz de merhaba. Evet.
E, yüz insandan en az bir e, kırkında ellisinde yüzde elli böyle bir şeyde var yani.
Aynen. Aynen.
İlla bir yerinde bir sıkıntı var insanların.
Özellikle bel fıtığı.
Bel fıtığı çok var işte, o konuda e, faydalı olacaktır diye umuyorum. Bir tanıtalım şeyimizi.
Şimdi sevgili seyirciler, ben biliyorsunuz fazla lafı dolandırmayı sevmem. Başkasının sonunda söyleyeceğini ben başta söylerim.
En güzel zaten.
Orada, burada, şurada. A kanalda, B kanalda, C kanalda. Hiçbir alakamız, hiçbir bağlantımız yoktur. Onun için başka kanallardan aldığınız, seyrettiğiniz kremlerle asla karıştırmayın ama kıyaslayın. Bunu özellikle söylemek istiyorum. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes. Bakın masamızda daha önceki tanıtımlarda çok vardı. İnanın ki Safranbolu'dan geldiği için ve elimizde olmadığı için o kadar çok istiyorlar ki buradan. İstemeyerek de olsa inanın ki bu tanıtımda sizlerle buluşturduğumuz kremleri birkaç seyircimize verdik. Burada azaldı. Önceden daha fazlaydı. Buradan Safranbolu'ya sesleniyorum. Krem bekliyoruz çünkü kanalımıza dahi şu anda yüzde yüz bitkisel kremimizi mukaddesi almak için gelen seyircilerimiz var. Elimizde bu kadar var. Başka da kalmadı. Safranbolu'dan bekliyoruz. Herkeste problem var. Şimdi bakın sevgili seyirciler. Dedim ya orada burada şurada bizi bağlamıyor. Biz bir tane sizlere krem göndereceğiz. Bakın bir tane göndereceğiz ama geçici değil, anlık değil, tedavi edici özelliğe sahip bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, vücudunuzun çeşitli muhtelif yerlerindeki ağrılardan artık bıktıysanız, Ve kurtulmak istiyorsanız, başınıza bela olmasın istiyorsanız bu rahatsızlıklar, ölünceye kadar ağrılarla, sızılarla uğraşmak istemiyorsanız, çünkü yaşlı teyzelerim, amcalarım var şu anda ekran başında. Belki de şu anda beni seyrederken ah diyorlar, oh diyorlar, belimde ağrı var diyorlar, keşke olacak mı faydası diye sorar gibisiniz. Amcalarıma, teyzelerime sesleniyorum buradan. Ben sizleri çok iyi tanıyorum. Çünkü çok da buluştum. Daha önceki kanalda üç buçuk yıl anlattık biz bu kremi.
Abi şimdi amcalar teyzeler dedin de şimdi gençler de var.
Ona söyleyeceğim. Ben önce büyüklerden geliyorum.
E, am- amcam var aramızda.
Şimdi Sadıkçım,
<laughs>
<laughs>
şey, en kısa be- be- benim hanımda var. Yani
E, değil mi?
Bel fıtığı mı?
nasıl bir, a- evet evet.
Şimdi bak stüdyoda amcam var.
Şimdi
Benim hanımda var vallahi bir tane, ben bundan alsam olur
Aramızda dört yaş var. Bel fıtığı sıkıntısı var örneğin.
tabii
Bak o bile sana
değil mi?
yani herkes bak.
bakıyor şu anda. Acaba ne diyecek diye.
Şimdi ben önce büyüklerime saygı ve sevgiyle onların önlerine saygılı eğiliyoruz. Bir kere ellerinden öpüyoruz. Ben önce büyüklerimizden başladım. Çünkü kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Tabii tabii.
Yaşça büyüklerimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bugün bel fıtığı rahatsızlığı küçük çocuklara dahi, yani sekiz dokuz yaşında çocuklarda dahi görülmeye başladı. Yani sadece yaşlılara has bir rahatsızlık değil bu. Oturanlar, şoförler, bakın sekreterler, masa başında çalışanlar, sürekli taksiciler, minibüsçüler, tır şoförleri, kamyon şoförleri, onun dışında mesleği gereği eğilip kalkmak zorunda kalanlar, namaz kılanlar sürekli değil mi? Eğilip namaz kılıyorlar, yere çömeliyorlar, kalkıyorlar.
Tabii tabii.
Onun dışında yük taşıyanlar, yani bel fıtığı rahatsızlığı bütün hangi iş düşünürsek aklımıza gelebilecek. Evet. Hepsinde, bütün bu iş kategorilerinde insanların başında sıkıntı olan bir rahatsızlık bayanlarda da görülüyor, erkeklerde de görülüyor. Yaşı da yok, hani şu yaş diyemeyiz ama en çok tabii ki belli bir yaş seviyesine ulaşmış kişilerde daha fazla var. Onlar şu anda ekran başına kilitlendiler. Bir umut arıyorlar, bir umut ışığı arıyorlar. Ben onlara yüzde yüz bitkisel kremimiz mukaddesse onların umudu olmak için buradayım. Ve şu ana kadar önceki kanaldan bahsetmiştim. Üç buçuk yıl boyunca, bakın çok ciddi konuşuyorum burada.
Doğrudur.
Üç buçuk yıl boyunca sırf yüzde yüz bitkisel krem mukaddes biz seyircilerimize gönderdik. Başka ürünlere giremedik bile. Çünkü faydasını gördükleri için herkes bu krem için akın etti kanalımıza. Televizyonumuzu Türkiye'nin dört bir tarafından aradılar. Hatta sipariş hattını düşüremedikleri için krem bir haftada geleceğinden dolayı bir haftayı beklemeyip kalkıp kanala gelen insanlar oldu. Bizzat ben kendilerine takdim ettim. Orada satışımızı gerçekleştirdik. İnsanlara sunduk. Canlı yayında kullandırdık ve üç buçuk yılda belki yüz binin üzerinde bu kremden gönderdik. Bakın sevgili seyirciler, şimdi size bir şey söylemek istiyorum. yüz binin üzerinde gönderdik. Artık ben sayısını bilmiyorum. Bir tek kişiden dahi şikayet almayan, gerçekten kullandığınızda bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma sorunlarını, sıkıntılarını tarihe gömebileceğiniz anlık, geçici değil, tedavi etme özelliğinden dolayı Türkiye'de hatta dünyada bir ilktir. yüzde yüz bitkisel kremimiz mukaddes. Bakın safran bitkisinin diyarı, merkezi Safranbolu'nun dağlarında toplanan şifalı bitkilerden hazırlanmış bir kremdir. DERMAN Ali Baba. Bugün Hepimiz tele ekranlardan tanıyoruz.
Evet.
yetmiş yaşına gelmiş, yetmiş yaşını devirmiş kaşif bir aktarımız. Sevgili seyirciler, otuz yıllık bir süre anneannesinden aldığı elle aktarlığını devam ettirdi. Büyüklerinden aldı, el almak derler ona. Yani ondan aldığı elle devam etti ve birçok ürüne imza attı.
Evet evet. Bizde öyle bir şey var.
Fakat en büyük faydayı, en büyük keşfi yüzde yüz bitkisel kremimiz mukaddes oldu. Çünkü o kadar çok bel fıtığı problemi, işte boyun fıtığı, eklem yeri problemi, sıkıntısı olanlar var ki dünya genelinde bakın Japon televizyonu, Asahi televizyonu bile Derman Ali Baba'yı hem kendi ülkelerinde haber yaptılar, kalkıp röportaj yapmak için Safranbolu'ya geldiler. Bugün devlet büyüklerinden milletvekili, bakan, vali, başbakanına kadar bütün bu saymış olduğumuz devlet büyükleri Safranbolu'da Derman Ali Baba'yı ziyaret edip bu kremden aldılar. Kullandıktan sonra da bir sonraki gelişlerinde de teşekkür ettiler.
Şimdi Erdem, Erdem abi e, kremi anlatıyoruz da bunun şeyini de anlatsak hani e, bunun içinde bir kutu var.
Şimdi, ha.
Bu te, e, şeyini görmek için, bunun etkisini görmek için günde kaç sefer uygulamak lazım ve e, ne kadar tüketmek lazım?
Evet, içi bu. Hemen soralım.
İşte atıyorum bu kutuyu bitireyim ya da beş kutu bitirdikten sonra mı atıyorum yani?
Tamam, söyleyelim.
Misal.
Şimdi bakın sevgili seyirciler, kampanyayı başlatacağız biraz sonra. Bakın kremimizin içi bu. Şöyle ben hani elim titriyor bazen tutarken kamera konuşuyorum ama buradan alabilirsek detayımızı alalım. Herkes görsün. Yeşildir içi. Hani başka kremler gibi beyaz falan bir rengi yoktur. Şifanın doğanın rengi. Doğadaki otlar, şifalı bitkiler ne renktir? Genellikle yeşil renktir. İşte o rengi görüyorsunuz. O bitkilerin tamamen yağından hazırlanmış bir kremdir ve bir kutusu, bakın bir kutusu bel fıtığı problemi yaşayan, bu amansız diyebilirim. Çünkü ameliyat oluyorlar. Üç tane ben ameliyat olan teyzelerimi, amcalarımı biliyorum. Eğer ekran başında beni seyrediyorlarsa, aa diyecekler, doğru adam Erdem İlke T V ekranında yine mukaddes kremi anlatıyor diyecekler. Ben biliyorum. Bana gelip bizzat anlattılar. İki kere, üç kere ameliyat olup özel hastanelere, hastanelere sekiz bin T L, on bin T L paralar verip her ameliyattan üç ay beş ay sonra tekrar bu rahatsızlık yerini yükselttiği için hayata küsen, artık yaşamak dahi istemiyorum. Çünkü bel fıtığı rahatsızlığı geldiği zaman onun ağrısı dayanılmazdır sevgili seyirciler. Bakın şu anda Allah'a şükür bizim bir problemimiz yok ama ben olanları biliyorum konuştuğum için. Bel fıtığı ağrısı yakalandınız mı kıvranırsınız sevgili seyirciler. Yerlerde kıvranırsınız. İşte o derece insanı rahatsızlık veren, üzen, sıkıntılara gark eden bir problemdir, bir hastalıktır bel fıtığı. Üç kere bakın ameliyat oluyorlar, para veriyorlar. Doktorlara gidiyorlar. Doktorları Allah başımızdan eksik etmesin. Aratmasın diyoruz. Yani onlara bizi muhtaç etmesin ama başımızdan eksik etmesin. Hastanelere gidin, tedavi olun. Onlara kimsenin bir şey dediği yok. Biz tamamen modern tıp değil, biz fitoterapi dediğimiz. Çünkü modern tıp bugün menşei nedir? Bitkiseldir. Yani neticede doğadaki şifalı bitkilerden yapılmadır aslında kullandığı, modern tıbbın kullandığı evet. ilaçlar bile. Onların da menşei bitkisele dayanır sevgili seyirciler. Hatta bakın konudan konuya atlıyor gibi görünmeyeyim ama bugün günümüzde tıp doktorları, yani bildiğimiz Sağlık Bakanlığı'na bağlı çalışan doktorlar bile reçetelerine fitoterapi dediğimiz işte bu bitkisellerden hazırlanan ürünleri yazıyorlar artık. O hale geldi. Hatta yakında bunlar normal reçetelere de artık işlenecek hale gelecek. Şimdi şunu söylüyorum.
Zenginsiniz, paranız var, ameliyat oluyorsunuz. Bir ameliyat üç, geri nüksediyor. İkinci ameliyat, artık üçüncü ameliyat oluyorsunuz. Yine geri nüksettiği zaman size doktorlar diyorlar ki ömür boyu ölünceye kadar bu rahatsızlıkla yaşamak zorundasınız. E, senin de sürekli paran mı var? Her beş altı ayda bir, her yıl gidip de ameliyat olacaksın, o paraları vereceksin. Ne gerek var? Biz size işte dünyada namı almış yürümüş. Bugün Japonya'nın, Amerika'nın, at, aklınıza gelebilecek pek çok ülkede dahi adı sayılan, adı geçen ve Türkiye'de Safranbolu'da Derman Ali Baba diye bir aktar varmış. Onun kremi bel fıtığını tarihe karıştırıyormuş dedirten, dünyada dile düşmüş. Bakın herkesin konuştuğu, herkesin bahsettiği Derman Ali Baba'nın bitkilerin Safranbolu'da, safran bitkisinin diyarı, Safranbolu'da topladığı bitkisellerden hazırladığı bu kremi konuşuyor ve biz de sizlere bunu anlatıyoruz. Herkes konuşuyor. Diyorlar ki bel fıtığını tarihe karıştıran bir krem varmış. Ben şimdi demiyorum ameliyat olmak isteyen olabilir. Gidin olun, parası olan varsa üç kere gidin, beş kere olun. O kimse ona karıştı yok. Ama biz duyuyoruz ki ameliyatta buna bir çare olmuyor. Çünkü bu rahatsızlık tekrar belli bir süre sonra geri nüksediyor ve sıkıntılar yeniden baş gösteriyor. Biz size bir kutu mukaddes kremi öneriyoruz. Aldığınız zaman ben doğru adam Erdem olarak buradayım. Bakın İlke T V ekranı da canlı yayındayız. Yerimiz belli, yurdumuz belli. İsterseniz kalkın artık bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem bir problemi, vücudundaki ağrılardan bıkmış seyircilerimiz varsa lütfen kalkın gelin. Ben sizlerle tanışacağım. Burada ekrana çıkartacağım. Kamera arkasında sohbet edeceğim. Sizler tanışmak istiyorum. Eğer hani ben almadan önce e, doğru adam Erdem'le konuşayım, bir de onunla görüşeyim, ondan sonra almak istiyorum diyenler de çıkabilir. Kalkın gelin efendim. Ben buradayım. Herkesle görüşüyorum. Size kremimizi de kullandıracağız. Kendiniz de bizzat kullanacaksınız. İsterseniz ondan sonra alın. O kadar iddialıyız, o kadar kesin konuşuyoruz ki yüzde yüz bitkisel kremimiz mukaddesi kullandıktan sonra daha bel fıtığı problemiyle alakalı benim bu rahatsızlığıma iyi gelmedi diyen bir Allah'ın kulu daha çıkmadı. Eğer çıksa ben zaten doğru adam Erdem olarak burada ben doğru adamım diye konuşamam. Konuşabilir miyim?
Kesinlikle.
Zaten bu ismin bize bahşedilmesi diyelim, hani halk tarafından, insanlar tarafından bahşedilmesi yine bu krem sayesinde oldu. Çünkü ben anlattım yıllarca ve birçok kişinin derdine derman oldu bu krem. Derman Ali Baba bu kremi hazırladı. Ben de aracı olarak anlattım ama o kadar doğru, o kadar düzgün bir krem ki bakın biz başkaları gibi beş altı tane sekiz tane göndermiyoruz. Bir tane gönderiyoruz ama namı dünyaya yayılmış. Bak bakanından valisine, başbakanına kadar, Japonya'sının Amerika'sına kadar. Amerika'da dahi yaşayıp sırf yüzde yüz bitkisel krem mukaddesin faydasına inanıp sipariş veren Amerika'da Derman Ali Baba'nın hastaları var. Ve onlar Amerika'dan telefon açıp çeşitli röportajlarda bunun faydasını bizzat anlattılar. Röportajlar var, görüntüler var, fotoğraflar var. Demek fazla bir şey söylemeye zaten gerek yok. Ben ekran başındakilere sesleniyorum. O kadar çok insanların kafasını karıştırdılar ki sevgili seyirciler. Her taraflarda krem reklamı var. Her taraftaki kremlerde hepsi de bel fıtığı iyi, iyi gelir diyor. Bizim kremimizi kullanın, bel fıtığından kurtulun diyor. Öteki kanalı açıyorsunuz, öteki de aynısını söylüyor. Bir tanesini açıyorsunuz, o da aynısını söylüyor. Biz diyor sekiz tane veriyoruz diyor işte elli dokuz T L. Öteki diyor ben iki tane veriyorum diyor. Halkın kafası karıştı sevgili seyirciler. Bakın ben burada çok doğal konuşuyorum. Hiç yapmacık bir şey yok. Hiçbir şeye çalışmıyorum. Hiçbir şeye bununla alakalı şunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim demiyorum. Canlı yayına çıkıyorum. Bu işin doğrusunu burada anlatıyorum sizlere.
Artık insanların kafası karıştı. İnsanlar paralarını çarçur etmek istemiyorlar. Ameliyatlar olanlar bundan faydasını görüp belli bir süre sonra geri nüksettiği için sıkıntı çekenler de var. Artık ne yapacağınızı karıştırdınız, ne yapacağınızı şaşırır hale geldiniz. Ben buradan hepinize sesleniyorum. Artık bel fıtığına, boyun fıtığına, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, bu rahatsızlıklarınıza son noktayı koymaya ne dersiniz? Buradan soruyorum. Keşke diyorsunuz, koymak istiyoruz. Acaba bu bizim derdimize derman olacak mı diye soruyorsunuz. Olacak elbette. Eğer inanmayanlar varsa, halen daha kafalarında soru işareti olanlar varsa lütfen de buraya gelsinler. Bizzat da ben kendileriyle konuşacağım. Şimdi kampanyamızı bir başlatalım. Üzerine konuşacağız.
Başladım.
Sevgili seyirciler, Türkiye ve dünyada, bakın Türkiye ve dünyada diyorum. Dünyada dahi saygıyla karşılanan, adı geçtiğinde o bel fıtığını bitiren krem olarak nam salmış Derman Ali Baba'nın yüzde yüz bitkisellerden hazırladığı mukaddes kremi bugün arayan stoklarımızda çok yok, bakın söylüyorum. Fazla yok çünkü Derman Ali Baba bize Safranbolu'dan gönderdiğince biz burada tanıtıyoruz. Şu anda elimizde olmadığı için de fazla çıkaramıyoruz. Evet. Onun için elimizde fazla yok. Buradan gelen seyircilerimize söylüyorum. İnsanlar buraya akın ettikçe biz Safranbolu'dan sipariş vereceğiz. Elimizde fazla yok. Derman Ali Baba ne kadar üretirse, ne kadar hazırlarsa onu göndereceğiz. Onun için ha ben sonra arayayım, yarın arayayım, öbür gün arayayım demeyin. Vakit nakittir. Sonra geç kalabilirsiniz. Hazır şu anda canlı yayında bu fırsat kampanyası varken telefona sarılın. Hemen ben veriyorum şimdi, alt bant söylüyorum. Bugün bu kampanyada arayan şu anda fazla yok. yüz kişi diyelim. Çünkü yüzün üzerinde çıkamıyorum. Stoklarda yok çünkü bugün için konuşuyorum. yüz kişi için alt bantı veriyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? İşte kampanya geldi. sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır iki altmış sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır iki altmış arayan bugün yüz kişiyi bel fıtığından, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, vücudundaki artık bıktığı o ağrılardan kurtarmak için Doğru Adam Erdem buraya geldi ve onları da kurtaracağız. Garantisini ben veriyorum. Bizzat da bu rahatsızlıkları çekenler varsa tanışmak istiyorum. Onlara nasıl kullanılacağını gerekirse kamera arkasında anlatacağım. Onlara o güveni sağlamak istiyorum. Kremimiz budur. Türkiye'nin her yerine kargo K D V dahil yetmiş dokuz Türk lirasına göndereceğiz. Arkadaş yetmiş dokuz T L'ye mi ben bel fıtığından kurtulacağım? Ameliyat olduğumda bana çare olmadı. yetmiş dokuz T L'lik bu krem mi olacak diyoruz. Olacak efendim, olacak. Çünkü ben olan faydasını gören binlerce kişiyle sohbet ettim. Bakın önceki kanalda üç buçuk yıl anlattığımız kanalda beş yüz kişilik tribünümüz vardı. beş yüz kişinin belki dört yüz kişisi bunu kullandı ve ben o dört yüz kişiyle her gün çeşitli, çünkü insanlar değişiyor.
Evet.
Her gün yüzlercesiyle zaten sohbet ediyordum. Alanlar bir tane alanda ertesi gün, iki gün sonra iki tane daha almaya geliyorlardı. Ben bu insanlarla konuştuğum için adım kadar eminim. Artık buna son noktayı koyacağız. yetmiş dokuz T L'ye Türkiye'nin her yerine bel fıtığını, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme ve romatizma sorunlarını tarihe gömecek. İşte kremimiz burada. Bir kutuyu kullandığınızda bakın daha bir kutu değil, iki kullanımda etkisini göreceksiniz ve Allah razı olsun diyeceksiniz. Şimdi bakın kokusu pek iyi değildir. Çok parfüm kokusu yoktur. Buyurun bir koklayın şöyle bir.
Yani doğal bir koku var zaten.
Evet, sizden.
O kadar da kötü, çirkin bir koku değil.
Ya.
Yani şimdi diğer kremleri koklayanlar mis gibi parfüm kokuları geliyor ya. Nane, limon neyse işte. Bizimkinde şifalı bitkilerin kokusu var sevgili seyirciler. Akşamları yatmadan önce vücudunuzda problem neredeyse, ağrı neredeyse, sıkıntı neredeyse. Bakın fıtık olan boyun fıtığı, işte bel fıtığı. Önce sıcak sabunlu bir bezle iyicene bir temizliyorsunuz. Derinin gözenekleri açılıyor. İsterseniz yıkanın. Hiç problem değil. Hangisini canınız istiyorsa. Sonra o bölgeyi kuruladıktan sonra parmağınızın ucuyla bakın şöyle az bir şey alıyorsunuz ve ben şimdi şöyle göstereceğim. Şu parmaklarınızı şöyle masaj yapa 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 şöyle beş dakika kremi yediriyorsunuz deriye.
Evet. Masaj yapar, evet.
Sonrasında eğer elinizin altında mevcutsa fön makinesi alıyorsunuz, o bölgeyi ısıtıyorsunuz. Ve gerek yok, olmazsa da masaj yapmak da kafi, kafidir. Sonrasında tekrar bir parça daha alıyorsunuz kremden. Yine bir beş altı dakika daha masaj yaptıktan sonra yünlü bezli havluyla, hatta gerekirse laylon streçi de bağlarsanız daha iyi olur. Yatmadan önce bu şekilde kullanıyorsunuz. Sonra Allah rahatlık versin. Ertesi gün daha ilk sürmede bile etkisini gösteriyor. Ben ikinci, üçüncü sürmede faydasını görüp koşarak kanala gelen teyzelerimi, amcalarımı biliyorum. Bakın bu kadar iddialı konuşuyorum. Benim bir farkım olmalı sevgili seyirciler. Ben doğru adam Erdem'im diye çıkıyorsam benim bir farkım olmalı. Bugün çeşitli kanallarda çeşitli ürünler görüyorsunuz. Her şey, hepsi bir kampanya yapıyor. Doğru mu?
Öyle öyle kalabilir mi? Yani sürdüler diyelim.
Evet.
Streç bağladılar.
Evet.
O şekilde yata, yatabilirler mi? Yatıyorlar.
Tabii bağladıktan sonra yatıyorsunuz.
Allah Allah.
Ama masaj çok önemli. O bölgeyi temizlemek çok önemli. Biz bir tanenin yanında iki tane veyahut da dört alana dört demiyoruz. Bakın ekran başından burada söylüyorum, çağrı merkezini arıyorsunuz. Şu soruyu sormuşlar geçen gün. Demişler ki ya biz başka kanallarda kremler görüyoruz. İşte elli dokuz T L'si var, altmış dokuz T L'si var. Hep yanında dört tane dört tane hediye veriyor. Siz bir tane niye gönderiyorsunuz? Sevgili seyirciler bakın bir kere daha altını şöyle çiziyorum. Biz size bir tane krem gönderiyoruz. yetmiş dokuz T L'ye Türkiye'nin her yerine. Bundan üç buçuk sene önce bir başka kanalda da üç buçuk yıl tanıttık ve üzerinden dört sene geçti. O zaman da altmış dokuz T L'ye gönderiyorduk. Kargo, K D V her şey için altmış dokuz T L'ye gönderiyorduk. Aradan geçti neredeyse üç dört sene. Sadece on T L'ye bir zam geldi. yetmiş dokuz T L'ye gönderiyoruz. Bizim öyle ne diyor belirsiz ne olduğunu bilmediğimiz iş, ürünler işimiz olmaz. Biz bir tane krem gönderiyoruz ve bu krem kullandığınızda bel fıtığını, boyun fıtığını, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizmayı gerçekten de tarihe gömüyor. Şimdi ben size sorsam, biz sizinle bu üründe ilk defa bugün bir araya geldik.
Evet, evet.
Hani sizin kanalda bu konuklarınızdan hani daha kullananlar var mı yok mu bilemeyeceğim. Ama inanın ki bir bel fıtığı problemi, bir boyun fıtığı problemi, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizması olan veya vücudunda geçmeyen ağrılarından muzdarip insanlar varsa, siz onlara bunu götürdüğünüzde, bu kremi kullandığında koşarak buraya gelecekler teşekkür etmeye. Evet, doğru adam Erdem anlattı, gerçekten doğru bir ürünmüş diyecekler. Siz şu anda ha,
O zaman bu, bu kutuyu bitirince muhtemelen çözülmüş olacak bu iş, değil mi?
iki kullanımda çözülüyor hatta.
İki kullanımda mı?
Tabii bir kutuyu bitirdikleri zaman artık tedavi sürecinden bu mucizevi bir krem.
E, mucize abi bu.
İşte evet. Madem öyleyse
Bakın diyorum ki devlet adamları, baş, sevgili seyirciler bakın bir şey demeye ne gerek var? Devlet adamları, bakanlar, başbakan, vali gitmiş diyorum. Daha ötesini diyecek bir şey var mı? Japon televizyonu röportaj yapmaya gelmiş. Daha diyecek bir şey var mı? Ben onun için şunu söylüyorum. Ben bir tane size yetmiş dokuz T L'ye göndereceğim. Ama gerçekten de bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma sorunu Daha ilk kullanımda etkisini gösterecek ve yavaş yavaş kutuyu tüketmeye başladığınızda artık bu rahatsızlık geri dönüşü olmayacak şekilde kalkacak. Bakın geri dönüşü olmayacak. Diğerlerinde ameliyatta bile üç ay beş ay sonra geri nüksediyor.
Ameliyat zaten bir risk başlı başına. Bel fıtığı ameliyatı.
Aynen.
Bunda ameliyat yok, bıçak yok, bir şey yok.
Aynen. Bu arada sorayım, ne kadar zamanımız kaldı?
Yani.
Bitirmemiz gerekiyormuş. Fırsat kampanyasına maalesef başladık mı bir saat iki saatte anlatırız bu kremi. Ama sevgili seyirciler, İlke T V ekranında canlı yayında şunu söylüyorum kapatmadan önce. Artık bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma bu rahatsızlığınızdan geçici değil kalıcı kurtulmak için sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır iki altmış, bakın orada ekranın sol altında görüyorsunuz. İşte sizi bu rahatsızlıklardan kurtulacak telefon numarası. Sipariş hattı. Gerçekten rahatsız olanlar, gerçekten inananlar, artık bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorum diyenler lütfen arasınlar. Çünkü çağrı merkezini fuzuli meşgul etmeyelim. Doğru Adam Erdem'den ve İlke T V ekranından bugünlük benden bu kadar. Tekrar başka kampanyada buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar diliyorum. Size de iyi programlar.
Saygılar abi. Evet sevgili dostlar, e, güzel bir tanıtım, faydalı bir tanıtım yaptık. Doğru Adam Erdem'le birlikte.
Evet.